Şimdi gittiğimizde göreceğiz bakalım oğlumuz boyatmış mı?
İnşallah sana benzer. Alo. Merhaba Emre, nasılsın? İyi. Tedavin nasıl gidiyor? Sevindim. Bak Azmi'nin elinden hiçbir şey kurtulmuyormuş değil mi? Kenan amca da anlatıyor zaten mutlulukla. İyiyiz. Boran'la birlikte doktora gideceğiz şimdi. Yok, ters bir durum yok. Kontrol için. Tamam, görüşürüz.
Annemizin sağlığı gayet iyi. Belli ki ona çok özen gösteriliyor. Şimdi bakalım bebek nasıl?
Doktor bey, geçen sefer yanılmış olamaz mısınız? İyice baksanız belki bebeğimiz kızdır.